Merhaba arkadaşlar. Nazikçe İngilizce bölümümüzün 116. dersi olan Nazikçe ilginizi göstermek konu başlığımıza hoş geldiniz. Nazikçe ilgimizi nasıl gösteriyoruz? Empati gösterirken must be plus adjective veyahut da noun kullanırız. Bu ne anlama geliyor? Must be'nin yanında sıfat veya <clears throat> isim kullanıyoruz. I worked all day. Bütün gün çalıştım diyor arkadaşınız size, tamam mı? Siz de empati göstereceksiniz. Onun yorgunluğuyla ilgili bir yorum yapmak isteyeceksiniz. Böyle bir cümle kurmanız gerekecek. Ne yapacaksınız o zaman? Wow, you must be exhausted. Wow, çok yorulmuş olmalısın diyorsunuz burada. Exhausted dediğimiz çok yorulmak, perişan hale gelmek anlamında kullanılır bu arada. I just got a promotion. Tamam mı? Arkadaşınız bu cümleyi söylüyor. İş yerinde terfi almış, gelmiş size heyecanla diyor ki I just got a promotion diyor. Siz de onun sevincini paylaşmak istiyorsunuz ve ilginizi göstermek istiyorsunuz bu konu üzerinde. Olumlu veya olumsuz bir konuya ilgi göstermek çok insani bir davranış. Burada da ne diyorsunuz mesela? Wow, you must be thrilled diyorsunuz arkadaşınıza. Yani aa harika, çok sevinmiş olmalısınız. Thrill dediğimiz şey çok sevinmek, yani heyecanlanmak, sevinçten havalara uçmak anlamına da gelebiliyor. Bir arkadaşınız da diyor ki John sevgilisi olsun, tamam mı? Yeni telefon almış. Aldıktan bir hafta sonrasındasınız ve karşılıklı konuşuyorsunuz. Arkadaşınız diyor ki John telefonunu kaybetti. Yani gayet üzücü bir durum var. Ve sizin bu hususa nazik bir şekilde ilginizi göstermeniz gerekiyor. İlgilenmiyor da olabilirsiniz. Sorun değil. Tamam mı? Ama hangi cümleyi kurabilirsiniz? Ben size onu gösteriyorum. Diyelim ki ilgilisiniz ve bununla ilgili birkaç bir şey söylemek istiyorsunuz. Ne diyorsunuz? Oh, he must be upset ya da he must be frustrated. Şimdi oh, he must be upset dediğinizde çok da yüksek bir model telefon almamış olsun. Oh, he must be frustrated dediğinde iPhone en son 8 mi var? iPhone 8 almış olur mesela. Frustrated dediğimiz şey hayal kırıklığına uğramak. Yani üzüntünün daha büyük versiyonu. Upset dediğimiz ise hani bir kişinin bir olay karşısında üzülmüş olmasını dile getiriyor. Our meeting room is too small. Şimdi burada bir şikayet var, tamam mı? Toplantı odamız çok küçük diyor ve siz yine nazikçe ilginizi göstereceksiniz bu husus hakkında. Ne diyebilirsiniz mesela? Oh, that must be annoying.
Bu çok sinir bozucu olmalı. Yani bak, ben kendimi senin yerine koyuyorum. You must be thrilled. Heyecanlan yani olmalısın. Ben sen olamayacağım için, ben senin yerinde olamayacağım için sadece şöyle olmalısın, böyle hissediyor olmalısın, şunu düşünüyor olmalısın gibisinden sadece ne yapabilirim? Ben empati yapabilirim karşımdaki insana nazik bir şekilde ilgimi gösterirken. I can't speak English very well. Şimdi siz bana diyorsunuz ki I can't speak English very well. Ben pek iyi İngilizce konuşamıyorum diyorsunuz. Ben de daha dersin başları size İngilizce öğretmemişim. Ve nazikçe ilgi gösteriyorum size, empati kuruyorum. Sizin halinizden anlamaya çalışıyorum. Ne diyorum size? That must be upsetting. Bu çok üzücü olmalı. Hatta bence that must be frustrating. Ne demiştik frustrated'e? Üzgünden daha fazla. Birkaç tık üstü demiştik, değil mi? Yani İngilizce konuşamıyor olmak bence frustrating bir durum. Bir sürü İngilizce konuşan var ya. Ben acaba o neden onlardan bir tanesi değilim? Şu cümle bence çok önemli. Egoistlik, narsistlik ya da hedonizm, her ne haltsa işte o felsefeler, onlara girmiyor bu düşünce. Dışarıda olan ve benim şu an hali hazırda yapamadığım şeyi yapabilen insanların benden ne farkı var? Ya bunu bir kendinize sorun. Acaba bir şeyi öğren, bu sadece İngilizce olmak zorunda değil. Bir şeyi öğrenmenin önüne duvarı siz mi örüyorsunuz? Yoksa o duvar gerçekten orada var da o duvarı atlamaya mı çalışıyorsunuz? Bakın iki opsiyonda da olmaz diye bir şey yok. Eğer duvarı siz örüyorsanız zaten o çok kolay çözülecek bir şey. Kendinizin farkına varırsınız. Duvar dışarıdaysa yine sorun değil. Duvar dediğin şey geçilmek için vardır. Ya yıkarsın, ya üstünden atlarsın, ya etrafından dolaşırsın. Sonsuza kadar her yeri kaplayacak bir duvar olamaz, değil mi? That must be frustrating o yüzden. Geçelim. I haven't slept in 48 hours. 48 saat içerisinde hiç uyumadım diyor. Doktor bir arkadaşınız var. 48 saat nöbetine gitmiş, ölmüş gebermiş yorgunluktan. Zor ya. Benim doktor bir arkadaşım var. O 48 saat nöbetleri inanılmaz ya. İnsanlar zombi gibi oluyorlar ama alışıyorlar. Her şeye alışıyor insanoğlu. Ben onu gördüm o nöbetlerde. Siz de empati kuruyorsunuz şimdi arkadaşınızla. Ne kadar alışmış olursa olsun bir insan için çok zor bir durum, değil mi? 48 saat içerisinde hiç uyumamış olmak. Oh poor thing, you must be exhausted. Ah zavallı şey. Eminim perişan olmuşsun. Bak, bütün gün çalışan arkadaşınız için de aynı empati cümlesini kurdunuz. 48 saattir hiç uyumayan arkadaşınız için de. Yani ne oluyor? Bir süre sonra bakın empati kurma, insanların maruz kaldığı aşırılıklardan, bazı şeylerden upset, frustrated, exhausted, Çok da öyle skalası geniş şeyler bilmenize de gerek yok bir insana empati gösterip nazikçe ilgi gösterirken. My daughter hasn't answered her phone all day. Bir anne var ve kızı bütün gün, tüm gün telefonu açmamış. Kadın eminim çıldırmıştır yani meraktan. Ona nasıl empati gösteriyoruz bakalım. You must be really worried. Gerçekten çok merak etmiş olsaydın. Ay pardon, gerçekten çok merak etmiş olmalısın ki merak etmiştir. Siz çünkü kendinizi onun yerine, empati nedir? Kendini onun yerine koymak. İnsan kendini anne olmasa da, bir evlada sahip olmasa da anne yerine koyunca böyle bir cümle dökülüverir ağzından. John forgot his presentation at the hotel. Şimdi bir John var, tamam mı? Bir sunum için bayağı bir çalışmış ama aylarını vermiş. Sonra flash belleği tutmuş, otel odasında unutmuş. Düşünebiliyor musunuz John'un haline? He must be annoyed. He must be annoyed. Bence frustrated de olabilir burada. Benim kurduğum örnek çünkü çok uç oldu. John çok uğraşmış, unutmuş. İşte he must be frustrated yazmışımdır altına diye düşündüm ben slide'ın. He must be annoyed demek ki çok uğraşmamış bu presentation'la ya da başkaları sunumu hazırlamış. O gidecekmiş, sunacakmış bunu otelde. O yüzden ne demişiz? He must be annoyed. Yani kızmış olmalı. Bu durumdan sıkıntı duymuş olmalı. Küpleri bilmemiş sonuçta. I haven't eaten anything all day. Bütün gün hiçbir şey yemedim. Herhalde açlıktan ölüyor olmalıdır, değil mi? Hemen bakalım. You must be starving. Yani aman açlıktan ölüyor olmalısın. Anladınız mı? Empati kurarken ne yapıyoruz? Must be plus adjective ya da noun kullanıyoruz. Yani must be'den sonra sıfat veya isim kullanıyoruz. Ses tonumuzu, göz temasımızı insanlarla kaybetmiyoruz. Yapacaklarımız bu kadar arkadaşlar.